Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere T R X F E nokta com platformunu tanıtacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası kayıt olma bölümü. Ee, yukarıya cep numaranızı, altına şifrenizi, tekrar güvenlik şifresini girdikten sonra güvenlik kodunu giyip davet kodunu ben zaten aşağıya bırakacağım. Ee, üye olmak tuşuna basıp üye olabilirsiniz. İçeri girip size içerileri tanıtayım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şirketin, e, şeyi var arkadaşlar. Neydi onun adı? İşte bir şey var arkadaşlar burada da. Bu doğru değil arkadaşlar. Bunu yalan konuşuyoruz çocuklara. E işte <laughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi burada, e, burada işte bunun bir şeyler anlatmışlar arkadaşlar. E, burada Customer Service diyor arkadaşlar. Buradaki yani bu bunların onaylı, tasdikli, beyaz kağıta sunulmuş, e, sertifikasıymış diyelim arkadaşlar ama öyle değil tabii ki. E, hadi içeri girelim. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Gördüğünüz gibi burada T R X F nokta com Telegram gruplarından bahsetmiş. Telegram Customer Servisleri, WhatsApp servisleri arkadaşlar ve Link Paper diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada, e, birçok şeyden bahsetmiş. E, level bir yüzde üç, level bir, e, komisyonlarından bahsetmiş arkadaşlar. üç buçuk, dört, dört, beş, e, yedi aralarında ilerliyormuş arkadaşlar yatırımınıza göre. Gördüğünüz gibi kapat bölümüne geldik arkadaşlar. Benim bölümüne geçtiğimizde burada depozito var. Arkadaşlar temel hesaba aktar bölümü var. Adresi kopyalıyoruz. Adresi kopyaladıktan sonra arkadaşlar tokenimize geliyoruz. Tokenimize geldikten sonra receive diyoruz arkadaşlar. Kop. Buradan arkadaşlar send diyoruz. Şu adresi tekrardan kopyalayalım bir. Adresi kopyaladık arkadaşlar. Buraya geldiğimizde T R X adrese bunu yapıştırıyoruz. yirmi diyorum arkadaşlar. Bak yirmi yolluyorum ha. yirmi. yirmi yollayamıyormuşum arkadaşlar. Bizim paramız yokmuş o kadar. on dokuz yolluyorum ben. Next diyorum <laughs> arkadaşlar. Ee, şifremizi giriyoruz hemen. Evet arkadaşlar, confirm dedik. Şimdi arkadaşlar içeri girdik. Şarj tamamlandı seçeneğine bir kere tıklıyoruz. Şarj tamamlandı seçeneğine bir kere tıkladıktan sonra ev bölümüne geliyoruz. Burada depozito, para çekme, paylaş, takım, uygulama, çıkış yap gibi bölümler var arkadaşlar. Cüzdanınızda arkadaşlar sizin üç yüz seksen yedi bin tro-, beş bin sekiz yüz seksen sekiz tronunuz varmış. Bu da günlük size üç yüz seksen yedi tron verdiğini söylüyor ama yarrağımı veriyor, vermiyor. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi platform veri ekranı, birikmiş kar, üyelikler şeklinde burada. Bak nasıl arttı, gördün mü? Birikmiş kar nasıl artıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Biz, e, para yatırınca hemen arttı öyle. Küresel olarak WazirX, CoinDesk, GamesMining, Bitmain, Binance, CoinMint gibi uygulamalarla çalışıyormuş arkadaşlar. Ticaret bölümüne geldiğimizde yüzde üçlük bulut madenciliği gerçekten güzel bir kazanç gibi gözükse de arkadaşlar gerçekten güzel bir kazanç değil. Ee, arkadaşlar böyle söyleyeyim size. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. yüz seksen güne yüzde on, yüz yirmi güne yüzde sekiz, altmış güne yüzde yedi, otuz güne yüzde altı, yedi güne yüzde beş şeklinde varmış arkadaşlar.
Paylaş butonuna geldiğimizde burada sizin invite kodunuz var. Bunu arkadaşlarınıza yollayıp arkadaşlarınızın da üzerinden para kazanabilirsiniz. Benim kısmına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada takım, uygulama gibi bölümler, level bir, level iki, level üç şeklinde takımımız var. Kar listesi, temele geçiş, uygulama bölümü burada gözüktüğü gibi arkadaşlar. Uygulamayı da görüyorsunuz. Uygulamayı buradan indirebilirsiniz. Dil seçeneklerimiz burada arkadaşlar. Biz Türkçe'ye getirdik. Bildirimler seçeneğimiz, son duyurular, iyi haberler burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da Telegram Customer servisleri var. Telegram Customer servislerine buradan gidebiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada her şey mevcut. Ee, şimdi hemen benim kısmına geliyoruz ve bizim yatırdığımız para çekme işlemini onaylıyoruz. sıfır nokta elli yedilik
Tamam baba, hadi görüşürüz.
elli yedi çekim varmış arkadaşlar. Adres T ile başlayan diyor arkadaşlar. Hemen oraya geliyoruz. Buradan bunu tıklıyoruz. Receive diyoruz. Copy diyoruz arkadaşlar. Copy dedikten sonra adres T ile başlayan yere yapıştırıyoruz. Şifremizi hemen giriyoruz. Ve arkadaşlar onayla tuşuna bastık ve paramızı çektik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. T R X F E nokta com platformu bu şekildeydi. Öptüm sizleri.